Evet. Arkadaşlar ne yapıyoruz biz şimdi, söyler misiniz? Metin Bey.
Abi köyden toplanan derneğin gazları.
Evet.
Şimdi torbaya yerleştirecek.
Bir durun da ben de başlayayım. Dayı niye acele? Dur dur.
Allah nasip etse yarın otobüse vereceğiz, İstanbul'a gidecek.
Diyorsunuz değil mi? Allah razı olsun. Vural Bey sen ne yapıyorsun orada ya?
Hep beraber.
Paşa paşa. Bu
Dayıcım şu gazları bir çekeyim ben. Şöyle köylülerimizin verdiği gazlar.
ya o elindeki ne arkadaş? Kamera mı ne o yoksa başka bir şey mi?
Kameraya benzemiyor mu?
Termos var ya, çay termosuna benziyor ya.
Bak şimdi. Sevgili köylülerimiz bak.
Vay.
Gördüğünüz şu Metin var ya, Metin bak.
Ha.
Allah razı olsun kendisinden. Çok yardımlarında bulundu.
Evet.
Çok emektar bir insandır.
Allah sizden de razı olsun.
Herkes bunun kadar yardımcı olsaydı inan ki mükemmel derecede her
Hakverdi amca sen ne diyorsun bu konuda?
Köyümüzün komşusundan Allah razı olsun.
şey olur.
Evet.
34 tane gaz toplandı. Bunu da yarın otobüse verip yolcu edeceğiz İstanbul'a.
Bu da Metin'in oğlu.
Harika, harika.
Kendisine teşekkür ediyoruz.
Heh, bu
Her türlü katkılarını hiç esirgemedi.
Metin kardeş herhalde zannediyorum bu toplanan kazlar, bu seneki kazlar bir rekor herhalde değil mi?
Hakverdi amcama
Evet abi.
Toplanmada.
Bir önceki seneye göre bu sene biraz daha fazla.
Nedenine gelince herhalde köylülerimiz sağ olsunlar desteklerini daha çok vermeye başladılar değil mi?
Artık daha duyarlı mı oldular? Bir şeyler var yani.
Çok güzel, çok güzel.
çok büyük yardımcı oldular.
Bak yakışıklı kardeşim, gençten, ihtiyarlısından herkes bugün hararetli bir şekilde.
teşekkür ediyorum. Bak yengem var orada. Yengeciğim bir bakar mısın? Şu kazlara hepinizin emekleri var.
Evet, evet.
Hepinizin Allah razı olsun. Size çok çok teşekkür ediyorum.
Afiyetler olsun, afiyet şekerler olsun.
Köylünün efendisisiniz. Metinciğim canım benim.
Vay Çite yengem.
Sevgilerimi, saygılarımı sunuyorum sana.
Hey, helal olsun, bay bay yapıyor vallahi.
Sevgi saygı bizden.
Allah razı olsun. Çok yardımcı oldun.
Sağ ol. Benim görevim size karşı, derneğe karşı
Hepinize Allah razı olsun.
Ya Vural, bunların arasında bir
bir görevim.
Çok teşekkür ediyorum.
tane Pekin ördeği var ya. He?
Hepinizden Allah razı olsun. Hayırlı akşamlar.
Verirler, <laughs> evet.
Vural, bu Pekin ördeği nereden geldi ya? He?
Komşunun bir tanesi vermiş artık. Kim vermişse amin, amin.
Allah razı olsun. Ne?
Evet.
Tabii.
Demek ki kaz gecesinde
He.
Kaz
Pekin ördeği de yiyeceğiz yani.
He,
Evet.
gecesinde şu anda yiyilecek olan kazlarımız şu
inşallah.
Evet, maşallah.
anda
Evet. Torbalarımıza koyalım bakalım.
böyle dizilmiş bulunmaktadır.
Hadi başlayalım. Hadi. Hadi ya Allah ya Bismillah.
Tut, daha yeter. Daha bırak o senin elindeki
Tamam.
Evet.
kameranı.
Kamera değil o ya. Çay termosu o ya.
Ama beni niye çekmediniz ki?
Kamera bu esas. Görmüyor musun? Bakar mısın ya?
Hadi de beni çekin yani.
Hı.
Sen Ferit.
Yok yok, biz işimiz gücümüz.
Geç öyle. Gel.